Bu ayet kendi konusu itibariyle çok ironik bir sahne koyuyor önümüze. لِيَذُوقَ tatsın diye وَبَالَ أَمْرِهِ, geçici bir, geçici olarak yasaklanmış bir şeyi işledi diye, yedi veya dokundu diye, bunun vebalini tatsın diye Allah Azze ve Celle satır satır ayetle, tafsilatıyla bunu hükme bağlamış ve e, Kur'an-ı Kerim'de bunu önümüze koymuş. وَمَنْ عَادَ kim de dönerse, yani bunu umursamaz yine ihramda böyle şeyler yaparsa, bu cezaları yaptı işlemesine rağmen bunu geldi bir daha yapıyor. Yani ben hem ihramdaki bu cezanı, ihramdaki bu geçici yasağını takmıyorum demek gibi. Çünkü ısrarla tekrar ediş وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ, bile bile ısrar tekrar artık küçük müçük bırakmıyor. Allah'ın elçisi la sagîrete ma'al ısrar demiş. Yani küçük ol, ısrarla birlikte hiçbir küçük günah yok. Israr varsa artık küçük günah da büyük günah. Dolayısıyla bu tekrar döner, tekrar tekrar bunu yaparsa bu bir meydan okumaya dönüşür. Bir de meydan okumasını kalıcı günahlar üzerinden yapanları düşünün. Allah Azze ve Celle intikam alacağını söylüyor. فَيَنْتَقِمُ اللّٰهُ مِنْ. Biz çok kere o intikamı hak ettiğimiz yerlere geldik. Bizi sadece Allah'ın rahmeti, lütfu, esirgeyişi, halim oluşu esirgedi, mühlet. Yani illa rahmeten minna ve meta'an ilahin. Ancak Allah'tan bir rahmet olarak ve bir süre tanınan imkan olarak ötelendik, bugünlere geldik. Yoksa Allah Azze ve Celle'nin geçici bir şeyle ilgili intikamı konu ediliyorsa, geçici bir yasağın delinmesiyle ilgili, biz kalıcı yasakları çoğu kere deldik hayatımızda ve bunun tek açıklaması var. Allah Azze ve Celle rahmetiyle bizi bugünlere esirgedi. Ama bir başka anlamı da var. Artık sınırı epeyce zorlamışız. İntikamla dip dibeyiz. Çok yakın bir noktadayız demektir. Yani buraya kadar bu esneklik, buraya kadar Allah Azze ve Celle hilmiyle, lütfuyla bu kadar esirgemişse biz çok dibindeyiz demektir yani intikamın. O yüzden buradan manayı devşirip geri dönüp henüz daha Allah Azze ve Celle'nin bize unutturmadığı, ki unutturmadıysa henüz affetmemiş demektir. Ben öyle anlıyorum. Günahlar aklımıza gelenler, dönüp onlarla ilgili bunun vebalini tadacak, ağırlığını hissedecek, sıkıntısını yaşayacak bir biçimde tevbeye girişmeli. Hele hele yenilerini işlemekten teyakkuzla uzak durmalı.
Dolayısıyla kişinin gençliğiyle belli bir yaştan sonraki olgunluğu arasındaki fark varsa eğer, bir farktan bahsedilirse işte bu fark. Yani ilki ve sonrası, tekrar kim yaparsa intikamdan söz ediyor ya, ikinci yapması, üçüncü kez, dördüncü, beşinci yapması kişinin artık o deneyimlerle epeyce bir vakit yaşaması anlamına gelir.
Hocam biz o intikamın da zamanı gelip gelmediğini de bilmiyoruz. Yani intikam dediğin olur olur olur. Yani o şamarın vurulma anını bilmiyoruz. Biz atlattığımızı da düşünmek doğru olmaz belki. Yani belki de o intikam bekliyor hala. Yani affedilmez.
Ha ben atlattık demedim. İntikam almamış henüz rahmetiyle, intikam bekliyor.
Belki de bekliyor.
Tabii.